Hemen şöyle de bir bakalım. <clears throat> Bir daha bakalım. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bugünkü ilk YouTube videomuza hoş geldiniz. Umarım bugün bizle beraber kalıp mutlu, mesut, güzel bir e, heyecan dolu bir maç için beraber takılırız. Siz de bizi takip etmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Bugün ilk deneyimimiz, bakalım nasıl geçecek diye bir deneyeceğiz. Heyecan dolu maçlar yaşayacağız. Ne olacaksa beraber olacağız. Eğer beğenirsek bu platformda devam edeceğiz. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'larınız da bizim önemli. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Ali.
Tamam.
Ali okey. Düzelte şu şeyi.
Şimdi bunu Face'e duyursana.
Ambarı falan düzelte. Ne? Face'e duyururuz.
Şey mi? Klasik açsana. Face'te falan duyurmak lazım şimdi.
Evet, o nasıl olacak onu da bilmiyorum. Ali.
Böyle mesaj bizden.
Güzel.
Ha bende miymiş lan orada? <laughs> Allah
<laughs> Öyle vurma ne olur.
açtım. Hatta şey açayım lan dur. Örümcek adam. Şey modunu. Değil mi? Türkçe konuşabilsem. Ya bence direkt, biz direkt Face'i açalım ya.
Bu daha mı garip çünkü?
Bilmiyorum. Sen direkt Face'i aç.
Neden?
İzlenmez ki bu.
Bakacağız. Nedir, ne değildir, nasıl olacak? Hiç bilgim yok.
Ha, Kaplan Reis beni silmişti arkadaşlıktan.
Yemin et lan.
Ha.
Yazık. Üzüldün mü lan?
Babam, babam geçen siktiri çekince herhalde çıkış yaptı.
Nasıl bir siktir çektin?
Bilmiyorum, oyun oynarken siktir çekti. Ondan darıldı herhalde.
Yapacak bir şey yok.
Bence sen Face'i aç ya.
Sevgilim. Ne oldu ki?
İzlenmez.
İzlenir de sonradan izlenir. Dur şöyle yapalım. Nasıl kapatacağız ki bunu, nasıl kapatacağız?